Bugün burada bir kez daha sözümüzü barış için kurmak için bir aradayız. Tabii ki barışın hukuk olmadan gerçekleşmeyeceğini biliyoruz ve bir hukuk söz konusu olacaksa ilk kurulması gereken hukukun kadınla olması gerektiğine inanıyoruz. Ülke ilk defa bu kadar sancılı bir süreç yaşamıyor. Ama biz biliyoruz ki her sancının ardından yaşanan doğum bir yeniyi, bir değişimi, bir dönüşümü getirir. Bugün ülke bir değişimi, bir dönüşümü yaşıyor. Son bir yıl içerisinde ülkenin gündeminin nasıl değiştiği, bu değişimin bölgesel gerçeklikten bağımsız olmadığını, küresel gerçeklikten bağımsız olmadığını bizler biliyoruz. Ama yine buradan, Diyarbakır'dan çağrımızı yaparak Türkiye Kadın Hareketi'ne, yine Türkiye Kadın Hareketi ile birlikte Orta Doğu Kadın Hareketi'ne ve Küresel Kadın Hareketi'ne içinde bulunduğumuz sürecin halklar açısından en sancısız ama değişim dönüşümün kadınların lehine olduğu bir süreci örgütlemek için bugün buradan sözümüzü kuruyoruz. Metne başlamadan önce bir kez daha burada toplanan, yıllardır barışın emekçisi olan kurumlarımıza ve TJA'nın değerli aktivistlerine teşekkür ediyorum. Tevgera Jinên Azad bu ilk çalışması değil. Biliyoruz ki son çalışma da olmayacak. Ama buradan metne başlamadan önce sürecin, yani değişim ve dönüşümün bir öznesi olarak kendimizi gördüğümüzü, bu sürecin bizler hareket etmeden ve hareket ettikçe zincirlerimizin farkına varmadan ve bu zincirleri kırmak için iradeyi ortaya koymadan gerçekleşmeyeceğini de biliyoruz. Bu vesileyle metnimizi Türkiye Kadın Hareketi ile paylaşmak istiyorum. Barış İnşası, Demokratik Toplum ve Anayasada Kadınların Sözünü Kurmak İçin Çağrımızdır. Türkiye'nin son 40 yılına Kürt meselesi kapsamında yaşanan çatışma damgasını vurdu. Türkiye'nin siyasal, toplumsal ve kültürel yapısının tamamı bu çatışmanın zikzaklarıyla şekillendi. Son Kürt isyanı Türkiye'deki tüm politik mücadeleleri, toplumsal hareketleri ve ittifak ilişkilerini köklü biçimde etkiledi. Türkiye Kadın Kurtuluş Hareketi pek çok farklı bileşeniyle birlikte Kürt meselesi ekseninde barış sözünü kurmak, yaygınlaştırmak, barışın sadece tepede konuşulan bir güvenlik meselesi olarak değil, politik ve toplumsal bir mesele olarak inşa edilecek bir süreç olarak kavranması yolunda önemli kazanımlar elde etti. Bugün barışın toplumsallaşması ve aşağıdan inşa edilmesi mücadelesi her zamankinden daha elzem, daha güçlü ve yakıcı bir mesele olarak biz kadınların önünde duruyor. Barışın toplumsallaşması süreci tek bir taleple ve bir seferde yapılacak bir hamleden çok sürekli, ısrarlı, ittifaklar örerek ve ittifak ağlarını genişleterek yürütülecek uzun soluklu bir mücadeleyi ve çalışmayı gerektiriyor.
Yaşadığımız coğrafyadaki kadınlar erkek egemen zihniyetin, kapitalizmin, militarizmin, şövenizmin ve dinciliğin birbirine eklemlenmiş işleyişinden çok büyük şiddet görmüş ve buna karşı çok mücadele etmiştir. Kadın cinayetlerinden yoksulluğa, nefret saldırılarından yok sayılmaya, kadın emeğine el konulmasından her alanda şiddetlenen cinsiyetçilikle çok zor bir 10 yıl geçirdik. Zira başarılamayan, yeşertilemeyen her barış sürecinden sonra daha güçlü bir militarizm, savaş, şiddet, şövenizm ve milliyetçilik dalgası yükselir. Tam da bu nedenle son 10 yılda muazzam bir yıkım sürecinden geçtik. Buna rağmen mücadele etmekten bir an bile vazgeçmedik. Bu birikime dayanarak çok büyük bir şiddet üreten savaş politikalarına karşı sözümüz ve barış inşası için çok umut, kimi temel, çok somut, kimi temel taleplerimiz var. Tüm kayyumların geri çekilerek kayyum uygulamasına son verilmesinden, terörle mücadele kanunun yürürlükten kaldırılmasına, başta hassas tutsaklar olmak üzere tüm siyasi tutsakların özgürlüğünden siyasetin suç olmaktan çıkarılmasına ve İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesine bu talepler ortak mücadelemizle şekillenmiş taleplerdir. Özgür Kadın Hareketi hem bu taleplerin taşıyıcısı hem de barış sürecinin esas öznelerinden birisidir. Bu bağlamda barış sürecinin baş müzakerecisi Sayın Abdullah Öcalan'ın çizdiği barış ve demokratik toplum çağrısının yakıcı öneminin bilincindedir. Ve barışın toplumsallaşması çabasını kendi asli politik görevi olarak görür. Üstelik barış inşasının sadece Türkiye ile sınırlı değil, Rojava dahil dört parçada Kürtlerin yaşamıyla, siyasi iradesiyle ve bilhassa güvenliğiyle ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda hem Türkiye içinde hem sınır ötesindeki tüm militarist girişimlerin, askeri operasyonların karşısında enternasyonalist bir perspektifle diğer tüm müttefiklerimizle birlikte bir barış koalisyonu örmek için mücadele edeceğiz. Barış inşasının uzun soluklu bir süreç olduğunun bilinciyle, onurlu bir barış uğruna kaybettiklerimizin mirasıyla ve bugün yeni ve eşitlikçi bir dünya kurmanın özlemiyle bu görevi yerine getirmek için mücadele edeceğiz. Yükümüzün ağırlığını biliyoruz. Bu ağırlığa uygun bir yürüyüşe hazırlanıyoruz. Bugün Türkiye'de kadınlardan geniş işçi ve emekçi kesimlere, Alevilerden Kürt toplumuna, siyasi tutsaklardan gençlere, LGBTİ artılardan azınlıklaştırılmış gruplara kadar herkesin barışa ve demokrasiye ihtiyacı var.
Kürt Özgürlük Hareketi bugüne kadar olduğu gibi bugün de barış programını Türkiye'nin tüm ezilenleri, sömürülenleri ve mücadele edenleri için ortak bir sol sosyalist çizgi olarak inşa etme konusunda kararlıdır. Çünkü kadınlar esasen bu mücadelenin öncü gruplarından birisidir. Zira savaşın, militarizmin, tekçiliğin, kapitalizmin, erkek egemen zihniyetin, dinciliğin, cinsiyet kimliğiyle cinsel yönelim ayrımcılığının ve sömürgeciliğin şiddetini en çok yaşayan ve buna karşı başka bir dünya ve kurtuluş özlemiyle en çok mücadele eden kesimlerden birisidir. O nedenle kadınlar olarak siyaset kanallarının açık olması, çözüm için hukuki zeminin yaratılması ve politik olarak cesur ve kararlı adımların atılması için sesimizi yükselteceğiz. Barışın, demokratik toplumun ve yeni bir demokratik zemin oluşmasının mümkün olduğunu pek çok kesimin farklı biçimlerde bunu talep ettiğini biliyoruz. Amacımız bu sesleri ortaklaştırmaktır. Yeni anayasa talebi bugünün Türkiye'sinde ve barış inşası süreçlerinde belki en acil ve ilk taleplerden birisi değildir. Öte yandan junta döneminde darbeciler tarafından hazırlanmış ve Türkiye'nin son 40 yıllık dönemindeki bütün antidemokratik uygulamalara temel teşkil etmiş 82 Anayasasını değiştirmek sadece Kürt Özgürlük Hareketi'nin değil, pek çok politik hareketin çok uzun yıllardır temel taleplerindendir. Üstelik yeni anayasa tartışması iki açıdan temel önemdedir. Birincisi, Türkiye toplumunun çok geniş kesimlerinin yeni ve eşitlikçi, demokratik bir ortak yaşam talebinin, yeni bir toplum sözleşmesinin nihai hukuki ve politik metni olarak tartışılması önemlidir. İkincisi, tüm barış inşası süreçlerinde çatışma sonrası yeni ve eşitlikçi bir ortak yaşam perspektifinin, kavrayışının vücut bulacağı bir hukuki ve politik metin niteliğinde olacağından mücadele etmek gereklidir. Bizler TJA, Tevgera Jinên Azad olarak barış inşasının diğer mekanizmaları açısından olduğu gibi kendi öz gücümüze, politik hattımıza ve kadın hareketiyle kurduğumuz geniş ve köklü ilişkilere güvenerek oturuyoruz. Bu masada Türkiye'de barış özlemine inanan, barışın toplumsallaşması için mücadele eden tüm kadınların sesi ve sözü olmak istiyoruz. Kimseyi geride bırakmadan, sendikal haklardan Kürt toplumunun statü taleplerine, tekçiliğin ve inkarın reddinden işçi ve emekçilerin kazanımlarına, kadınların varoluşunun ailedeki konumlarına indirgenmesine kadar hepsini bütünsel bir bakış açısıyla ele almak ve kadınların haklı taleplerini anayasa tartışmalarında ele almak istiyoruz.
Barış ve demokratik toplum inşası süreçlerinin ancak güçlü bir hukuki ve siyasi zeminde yeşerebileceğine inanıyoruz. Hem demokratikleşme ve hem barış inşasının güçlenmesi hem de yeni bir toplumsal sözleşmenin yapılabilmesi için bu siyasi ve hukuki zeminin oluşması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Çağrımız barışa inanan tüm kadınlaradır. İnancımızla, kaygılarımızla, barışa dair beklentilerimizle, eleştirilerimizle gelin tartışarak, tartışmalara güçlenerek sözümüzü ortaklaştıralım. Beklediğimiz Kürt Kadın Hareketi bu tartışmayı yürütecek birikime sahiptir. Yeni anayasa tartışmasına kadınların sözünü taşımak için kararlıdır. Bugünün kritik politik ikliminde barışın toplumsallaşması için yaşadığımız coğrafyadaki tüm kadınları bu vesileyle ortak mücadeleye davet ediyoruz. Bu topraklarda tüm ezilenlerin, sömürülenlerin ve mücadele edenlerin eşit ortak yaşamını kadınların öncülüğünde kuracağımıza inancımız tamdır. Çağrımız bu inancı paylaşan tüm kadınlaradır. Tevgera Jinên Azad.